15 Temmuz 2022 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, ruh halinizde olan olumlu değişiklik onu da olumlu etkiliyor. Sevgili Boğa burçları, geçmişte hevesinizi kırıp, yaşama sevincinizi bitiren insanların izleri silinecek. Sevgili İkizler burçları, sosyal hayatınızda çok etkili olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Sevgili Yengeç burçları, aşk hayatınızdaki hareketliliği herkes fark ediyor. Sevgili Aslan burçları, aklını başından aldığınız birisi var, size bakarken gözlerinin içi gülüyor. Sevgili Başak burçları, onun başka kişilerle işi olmaz, hepsinin ne olduğunu biliyor. Sevgili Terazi burçları, bir kere sevdiniz, bir daha da öyle delilik yapmadınız. Sevgili Akrep burçları, onu sevmekten vazgeçmediniz, bu yüzden dikkatini çekeceksiniz. Sevgili Yay burçları, sizin hakkınızda bilmediklerini öğrenip hayranlık duyacak. Sevgili Oğlak burçları, uzun zamandır beklediğiniz güzel haberlerin birden karşınıza çıktığını göreceksiniz. Sevgili Kova burçları, İçinizi birilerine dökmeye ihtiyacınız olabilir ama yanlış kişilere dökmemeye dikkat edin. Sevgili Balık burçları, kafanızı karıştıracak birçok olayla karşılaşabilirsiniz, karar vermeniz gereken durumlarda daha çok düşünün ve daha çok bilgi sahibi olduktan sonra karar verin. Günün sözü. İnsan kesin şeylerle yola başlarsa varacağı yer kuşku olacaktır, ama kuşkuyla işe başlamakla yetinirse o zaman kesinliklere ulaşacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.